Herkese selam. Bugün sizlere e, nasıl X D Plus'ı üç günlük ücretsiz alacağımızı göstereceğim. Ama yani çok kolay ve çok kısa bir şekilde. E, hadi hemen videomuza geçelim ve başlayalım. Ama eğer ki kanala abone olup like attıysanız. Hadi başlayalım. Şimdi bu X D Plus'a geliyoruz. Geldik. Burada e, şu abonelik gibi bir şey olması lazım. Burada da bakın detayları var. Burada işte ona basıyorsunuz. Eğer kartla hani e, herhangi bir kart numarası girebilirsiniz. Yani rastgele de girebilirsiniz. Yani ben önceden yaptığımda olmuştu. E, yine kendi kartınızı girebilirsiniz. Ya da çalışmayan bir kart girebilirsiniz. E, ama şey hani e, Google Play kartları da kullanabilirsiniz yani. Her şeyi kullanabilirsiniz bunun için. Sadece üç günlük iş yapıyor. Ama önce e, üç günlük değil de hani iki buçuk gün falan olması lazım yani. O günde işte hani iki buçuk da değil işte iki günde iptal etmeniz gerekiyor ki bakın benim böyle özellikleri göstereyim şimdi size. İsminiz böyle mavi oluyor. Her neyse böyle işte şey yapmanız, iptal etmeniz gerekiyor. Her neyse böyle özel dünya açabiliyorsunuz. Bakın hiç kimse yok. Adınız mavi oluyor. Bu şekilde yani. Böyle e, bir de şey yapabiliyorsunuz. E, nasıldı? Reklam izlemeden yapabiliyorsunuz. Bakın orada gösteriyor. Hiçbir reklam olmadan yapabilirsiniz. Bakın hemen göstereyim. Bunu böyle reklamsız durdurmadım bile. Direkt çünkü veriyor. Böyle reklamsız aldık. Bence e, çok iyi bir özellik. Umarım herkes, isteyen herkes alabilir. Her neyse kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.